Bu matraktır. Bununla rakibin kafasına vurursun. Ama sadece kafasına, tamam mı?
Tamam.
Bu da kalkandır. Matrağı kafasına yiyen cengi kaybeder.
Tamam.
Matrağı yahut kalkanı yere düşene vurmak zinhar yasaktır. Ama malzemeyi yere düşürten cengi kazanır. Bu da tamam mı?
Tamam.
Hala şimdi üç tane cenk gideceğiz. İkisini alan cengi kazanır. Siz de bize hakemlik edeceksiniz.
Ederiz.
İyi hadi tamam, bir an evvel bitsin şu iş, gel.
O vakit dediklerimi tekrarla. Benim ile cenk meydanına çıktığın için sağ olasın.
Benim ile cenk meydanına çıktığın için sağ olasın.
Matrak kuşan.
Ben onu daha demedim ki. Nereden bilirsin onu ha?
Cenk başlasın. Hop Sinan. Kalkanın düştü.
Ee, Nasuh bir, Sinan sıfır.
İkinci cenk başlıyor.
Hadi Sinan, yapabilirsin. Vaktimiz yok. Yen şunu.
İskender kardeşim, ne edeceğiz?
Bu defa Sinan'ın öfkesine güveneceğiz.
Sinan bir, Nasuh bir.
Dayı, dayı kendine gel.
He, anne ya, beş dakika daha uyuyayım ne olur.
Dayı. Dayı, dedem yok, dedem yok.
Beni ne tutarsın be mendebur? Adam kaçtı, yakalasana.
Kaçtı mı?
Gel gel gel, ben sana sonra anlatırım, gel. Ha?
Şu kadıyı dövmeden şuradan şuraya gitmem. Benim dedeciğime iftira etti.
Dayıların en delikanlısı. Osmanlı zindanlarında çürümek istemiyorsan hemen gel benimle.
Üçüncü ve son cenk. Başla.
Hadi Sinan, yapabilirsin.
Kolunu savur, dengesini bozma, matrağı indir.
Sinan iki, Nasuh bir.
Benim oyunumda beni yendin. Esaslı veletmişsin.
Ee, hadi Nasuh, sözünü tutma vakti geldi.
Mühendis başı yalancı çıktı. Ben de bu sebepten yanından ayrıldım. Ama layığını da buldu. Bugün de davası görülecek. Kadı efendi onu sürgün eder inşallah.
Bugün ne vakit?
Bu vakit imdi.
Ko- koşun koşun.